Benim şeyleri
Nerede bu?
Efendim burası Hatay ili Samandağ ilçesi, e, Batayaz, Çamlıyayla, Gömmece, e, Ceylandere, Ça- Seldiren, Yeniköy, Tomruksuyu, Çubukçu, Yaylıca, bütün bu köylerin bu barajdan su suları, içme suyu ve sulama suları bu barajdan temin edilir.
Su seviyesi nasıl bu yıl?
Valla bu yıl kuraklık oldu. Barajımız susuz işte bu hale geldi. Barajımızda pek su olmadı bu. İlk defa böyle bir susuz baraj atlattık ilk defa. Yok, bu seviye hiç düşmedi. İlk defa bu sene bu seviyeye düştü. Bu kuraklık yüzünden barajımız bu sene ilk defa görüyorum. Ben de buranın en yaşlı adamlarındanım. Bu seviye, bu susuzluğa bu sene ilk defa böyle bir susuz bir baraj geçirdik. Şimdi oldu. Geçenlerde burada on gün önce, on beş gün önce, yirmi gün önce kuvvetli yağmurlar oldu. Bu şekilde bu yağmurlardan sonra bu hale geldi. Vallahi onu pek bilemem ama inşallah geçmez. Kuraklık çünkü iyi netice vermiyor. İnşallah yağışlı olur. Her şey bol olur. Her şey güzel olur. Hatay'ımıza layık şekilde bir barajımız her şeyi temin eder. Çok önemli. Çok köylerin su te- işini, suyunu içmesini ve sulama suyunu bile yapıyor.